Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ım, ım, duy bakalım oynayacağız.
Anlat bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüya'nın konuğu kim? Yankı.
Hadi ya.
Yankı hadi sen de bir merhaba de.
Nasıl bir şarkı yani?
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şarkı.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi önümüze bir tane tablet aldık.
Ben taş kağıt makas.
Kulaklığa da onu bağladık. Şimdi taş kağıt makasla ilk önce kim anlatacak, kim anlamaya çalışacak bakalım.
Hadi. Hadi.
Bir, makas.
Taş kağıt makas. <laughs> Hep makas yapın arkadaşlar.
Tamam o zaman şimdi
Hep makas yapın, kazanırsın.
öyle mi?
Bunu Yankı'ydı.
Tamam şimdi Yankı kulaklığı bir dakika bir dakika bir saniye.
Ne biçim şarkı çaldı acaba?
Yankı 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 bir saniye. Şimdi Rüya anlatacak. Bakalım Yankı ne dediğini anlayabilecek mi?
<laughs> Nasıl bir şarkı yalnız?
Biraz birbirinize yaklaşır mısınız? Rüya biraz yaklaş.
Bastım.
Şimdi ilk kelimeni bize söyle ama bir. Neyi anlatacaksın?
Arkadaşlar şu anda Yankı duymuyor. Duymuyorsun değil mi?
Yankı Yankı duymuyor.
Duymuyorum.
Tamam.
Aynen. Bir dakika dur bir dakika dinle. Yankı
Şu an soruyorsan duymuyorum.
Yankı <laughs> duymuyor, tamam anlaştık.
Tamam.
Müzik geliyor ama zaten.
Evet arkadaşlar.
Ha. Söyle. Biberon. Tamam.
Ay pardon.
Ev. Tamam. Bir, iki, üç. Anlat bakalım.
Ev.
Ev.
Anladı. Çok basit. Çünkü çok tek hece. Çok kolay. Ya böyle yap. Anladığında okey işareti şu. Evet.
Yastık.
Pasta.
<laughs>
Ne ala?
Hayır değil.
Yaklaştın. Yastık.
Ne?
Yas.
Evet.
Yastık.
Çok yüksek sesle.
Ba- hayır.
Yastık.
Bir dakika, bağırırsan olmaz. Bir saniye burada durduruyorum. Yankı bir kulaklığı çıkar. Yankı.
Ne? Saniyesi doldu.
Hayır anneciğim bir dakika bir daha söyle. Şunu bir bırak, şunu bir bırak, şunu bir bırak. Bir, iki, üç. Tekrar.
Yastık.
Neymiş Yankı? Yankı ne?
Ne?
Bir daha söyle.
Yastık.
Tamam.
Yastık. Please, please yastık. Please.
Uyumak.
Hayır. Silip diyeceksin.
Yastık, yastık.
Ne?
Arkadaşlar müziğin sesi çok açık.
Yastık.
Yankı, Yankı dudaklarına bak. Yankı rüyanın dudaklarına bak. Yankı.
Dudağını, dudağını okumayı bilmiyorum.
Dudağına bak. Tamam.
Yastık.
<laughs> Yastık.
Bak. Yastık. Yastık.
Yastık. Bir daha söyle, bir iyice baksın.
Ne? Yastık.
Evet.
Kas.
Hayır.
Bak.
Tamam bunu geç. Pas de, pas de.
Pas, pas. Pas kızım.
Çıkart kulaklığı.
Yastık, yastık. İki saattir yastık diyor.
Yastıktı. Tamam şimdi başka bir şey de. Şimdi başka bir şey.
Tamam.
Rüya kolay bir şey söyle.
Kulaklık arasına tamam. Aa, iki çoru. İki çoru dedim.
Tamam mesela bilindik mesela şey de belki onu bilir. Selma de mesela onu bilir.
Selma.
Şu an soruyor musun, sormuyor musun?
Soruyorum.
Soruyor.
Selma.
Evet söyle.
Anlamıyorum.
Ya Cihan diyeyim.
Bir daha söyle. Evet söyle.
Özlem ya da Rüya.
Tamam.
Evet.
Kulak.
<laughs> Hayır. Tamam, bir daha.
Ya tamam.
Bir daha. Yaklaş biraz, kameraya girmiyorsunuz.
Şey, şu anda üç saniyen kaldı.
Rüya yaklaş biraz. Bunu bana ver. Yaklaş biraz.
Evet.
Evet, bir daha.
Ne diyecek?
Rüya de.
Selma.
Selma.
Evet, harika. Harika, süper. Tamam, süper. Sonuncu. Harikaydı. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Sonu son.
Tak bakalım. Evet.
Üç kez mi yapacaktık?
Üçüncü kez. Üç tane bilirse bırakıyorsun. Sıra değiş.
Dört yaptık anne.
Tam dört, üç, dört, üç tanesini sonuncu.
Bu son.
Tamam. Evet.
B G E S Yar.
Ne?
Bil.
Bilgi İyas.
Bilgisayar.
Cihan.
Ne?
Bir daha.
Cihan.
Cihan.
Evet, harika, harika. Tamam, şimdi sıra Yankı'da. Rüya tak bakalım kulağına. Evet Yankı. Rüya biraz müziğin sesini kıs. Biraz müziğin sesini kıs, dışarı geliyor. Yankıcığım biraz kıs sesini kısabilir misin aşkım?
Evet.
Bir, bir tık kısarsan iyi olur.
Öyle böyle yüksek değil.
Evet işte anneciğim dışarı gelmemesi lazım. Biz de duymayalım ki. Heh. Evet Yankı, başla bakalım. Ne söylüyorsun Yankı? Yankı ben sana tüyo vereyim mi?
Yok.
Tamam, hadi sen kendin söyle.
Ayran.
Ayran.
Wow, güzel. Birinciyi bildin. Bir daha.
O sesini kıstı.
Çok kısmışsın sesini o yüzden. Birazcık aç bari. Şimdi bakalım. Şu anda duyuluyor mu Rüya? Rüya duyuyor musun?
<laughs> Çok neydi?
Bir daha söyle. Yankı bul bakalım.
Pipet.
Biberon.
Hayır.
Pipet.
Pipet.
Evet, güzel. Tamam, iki. Bir daha.
Baştan aç.
Yankı. Yankı. Yankı biraz.
Baştan açtık şarkıyı şeyi.
Tamam, tamam. Başka, Yankı biraz zor bir şey sor.
Evet. Ne?
Piyano.
Biron.
Hayır.
Piyano.
Biberon.
Piyano.
Biliyorum.
Hayır. Yankı el işareti yapma, öğrenecek. Söyle, bir daha söyle, tekrar et.
Ya değil.
Bir daha söyle, bir daha.
Piyano.
Piyano.
Evet ama duydun galiba.
Ama kulağım geldi.
Evet, çok yaklaş.
Kulağım geldi oraya.
Evet, çok yaklaştı. Evet, evet.
Evet.
Başka?
Bu son.
Kol.
Bu son.
Bu son.
Ne?
Kol, koltuk.
Koltuk.
Evet, güzel. Harikaydınız.
Hepsi de beyaz.
Süper, harika, harika.
Evet, sıra sende.
Tamam. Sıra şimdi birer tur daha yapalım o zaman. Hadi Yankı da şimdi sıra. Yankı tak bakalım. Yankı tak bakalım. Şimdi Rüya kelimelerini düşündün mü peki bu sırada?
Ya düşünmedim ha.
Tamam. Evet, üç, iki, bir. Anlat bakalım Rüya.
Montçuk.
Ne?
Montçuk.
Motor.
Hayır, montçuk diye bir kelime yok ama anneciğim. Gerçekten bilinen bir şey söyle. Onu bulması zor.
Mont. Mont.
Bot.
Bot. Evet, yakın bir şey söyledi.
Yani. Mont. Mont.
Mont.
Evet, süper. Harika. Evet.
Şimdi okul ne?
Halı. Halı.
Halı.
Evet, harika.
Ya kulaklık bilirsin.
Duymuyor, duymuyor. Ben bile müziği duyuyorum. Duyamaz, mümkün değil.
Miryan.
Bir daha. Hayır, o, o- öyle bir kelime yok. Bilinen bir kelime söyle.
Hadi
Mesela
İlahi.
bekliyorum.
hayır hayır. Mesela şey de e, Yankı'nın sevdiği oyuncaklarından birisini söyle mesela.
Spider.
Onu da bulamayabilir İngilizce.
E çünkü sesi gitti.
E, gitti. Tekrar bas.
Spider demişken gerçekten Spider.
Tamam, tamam. Tekrar basıyor. Bir, bir daha bas. Şimdi şarkı arıyorlar arkadaşlar. Bir saniye.
Açtık bir tane Ayaz diye.
Bu re reklam bu.
Tamam. Şimdi müzik başladığı anda Rüya sen kelimeni bul. Yankı'nın sev...
Okul.
Oku.
Tabii şarkı daha orada silahlı.
O ha, pardon şarkı başlasın. Biraz ileri ittireceğim şarkıyı ben arkadaşlar. Heh. Yankı duyuyor musun? Yankı duymuyor.
Hadi.
Hadi bunu.
Tamam.
Evet, okey.
Okul.
Ne?
Okul. Okul.
Defter.
<laughs> Hayır.
Okul.
Okul.
Evet, wow.
Okul diye.
Üçte üç sonuncusu. Süper gidiyor.
Ne desem bilmiyorum. Def.
Ee, mesela ne diyebilirim?
Lamba.
Lamba.
Evet, süper. Harika, tebrikler.
Ben çıldıracağım.
Sonuncu tur şimdi Yankı Rüya'yı veriyor. Ver bakalım.
Çorap.
Çorap.
Ya bence açık ya.
Wow. Hayır, iyice izliyor ağzını. Şimdi sırada Rüya. Yankı tebrik ederim, hepsini bildin. Şimdi Yankı e, anlatıyor, Rüya biliyor.
Kulağım kopacak yakında.
üç, iki, bir anlat bakalım Yankı. Evet.
Kulaklık.
Ne?
Kulaklık.
Ne?
Yaklaşma.
Yakınlaşmak yok.
Yakınlaşma, biraz geri git.
Duymuyorum ki.
Tamam, tamam söyle.
Çizgiyi açıyorsun.
E, çizgiyi açma aynen, biraz geride kal. Bir daha anlat.
Bot.
Hayır.
Rika.
Kula kulaklık.
Bir dakika dudağını okuyacağım.
Kulaklık. Oku.
Kulaklık.
Kulaklık.
Olan.
Hayır.
Kulaklık.
Ulman.
Hayır.
Kulaklık.
Ya U sesiyle başlıyor ama ne?
Hayır. Kulaklık.
Urlan.
Hayır. Bir daha bak.
Kulaklık.
Ulahi.
<laughs> Hayır.
Çok yaklaşma.
Tamam, geri. Yankı pas de başka bir kelime anlat aşkım. Başka bir kelime anlatıyor. Başka.
Defter.
Telefon.
Ha.
Defter.
Defter. Bir daha Yankı.
What?
Yankı bir daha anlat.
What?
Ne?
Defter.
Defter.
Defter. Defter.
<laughs>
Bir daha anlat.
Defter.
Lok.
Ya Rüya çok basit.
Ne ya?
Bir daha anlat Yankı.
Defter.
Lefon.
Telefon. Ay. Neydi?
<laughs> Yankı da karıştırdı, tamam.
Neydi? Defter.
Defterdi, bilemedi. Tamam neyse değiştir.
Yok.
Hayır böyle.
Hayır, defter.
Abi böyle söyle.
Ama Rüyacığım müzik geliyor.
Bu ne?
Çabuk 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 tak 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 tak.
Evet.
Evet şimdi tekrar bir, iki, üç anlat bakalım Yankı.
Hmm.
Ee, Yankı.
Koltuk.
Çorap.
Yok artık ya. Ne alaka?
Koltuk.
Ağzını oynatarak yaptı Yankı.
Koltuk.
Koltuk. Koltuk. Bak bana bak.
Tuvalet.
Hayır ya, ne alakası var Rüya ya. Hadi kalk kalk, takı mı kulaklığı?
Koltukta tuvalet.
Sesi gelmiyor.
Koltuktu.
Bitti şarkı.
Tamam tamam, şarkı bittiyse değiştir.
Neler söylüyor hiçbirini bilemedim.
Defter dedi, kulaklık dedi, koltuk dedi, hiçbirisini bilemedim. Kulaklık aslında zor değildi ama güzel anlattı.
Neresi zor? Bu- Ya böyle söylüyor ama. Bir de bir daha de.
Söyle, kulaklık da Yankı.
Böyle diyor bak.
Hayır, gayet anlaşılırdı.
Ya bu ne ya?
Yankı bir daha söyle bakayım. Kulaklık.
Kulaklık.
Bak gayet güzeldi.
Kulalin.
Tamam, sonuncuyu soruyor. Koy kulaklığı, aman kulaklığı koy kulağına. Koy bakalım. Hadi Rüyacığım. Yankı üç, iki, bir anlat bakalım Yankı. Yankı.
Ayran.
Elektrik.
Yok artık.
Ayran.
Aryan.
Evet, süper, harikaydınız. Evet, oyun gerçekten başarıyla sonuçlandı.
P U B G midir nedir? P U B G P U B G diyor ya.
Yani P U B G'si. İkinizi de tebrik ediyorum. Tebrikler Yankı. Yankı. Tebrikler. Rüya tebrikler.
Ama en çok ben bildim.
Tebrikler. Evet, ikiniz de harikaydınız. Bir bay bay yapar mısınız? Bir bay bay yapar mısınız?